Şimdi benim <laughs> bu mesleğe başladığımda hedefim hiç böyle şöhret, famous olmak hiç değildi. Ve bazen e, biraz tuhaf oluyor. Benim hedefim e, güzel müzik yapmak, insanlar, insanlara dokunmak. Ama tabii ki benim bu meslekte o şöhret, Şöhret. Şöhret. <laughs> O kelimeyi bile tanımıyorum, düşünsenize. Okay, um, ama mesela bir yerde oturduğumda birisi e, bana geldiğinde, "Aa Karsu," e, hemen müziğim hakkında konuşuyorlar. Bazen tuhaf bir şey, bazen çok güzel bir şey. Türk kökenliyim ama Amsterdam'da doğma büyümeyim. Yani ben iki kültürden en güzellerini alıp e, ben Karsu oldum. Yani lokal başlamak, sabit olmak, kişiliğini bırakmak çok önemlidir. Ondan sonra dünyaya açılmak daha kolay oluyor. Her ülkeye gittiğimde, her international açtığımda müziğim, müziğim aynı kalıyor. Çünkü Karsu aynı kalıyor. Anlatabildim mi? Ben Pera'yı çok seviyorum ve iki nedeni var. Tabii ki güzel kokuyor ama e, Pera ismi çok seviyorum ve e, aynı anda bir e, e, çok sevdiğim bir e, kız ismi de olduğu için ve bu bölgeyi de çok, e, yani şu anda Pera Palas'tayız. E, çok e, klasik, çok fresh bir isim ve de öyle şu anda yani kokuyorum yani şimdi koku alsanız. <laughs> Ben de müziğimle karşılaştırabilirsem, e, benim müziğimle de daha yani bütün dünya daha tanımıyor. Ama benim için öyle güzel bir şey ki. Çünkü bazen başkaları geliyor. "Aa Karsu Hanım, daha kusura bakmayın" diyorlar. E, tanımıyordum ama öyle çok güzel bir şey buluyorum ki. Çünkü o zaman ben daha kaç tane kalplere daha girebilirim. E, o çok güzel benim için. E, ve şimdi de benim kalbim içinde girdi. Çünkü yüz yirmi beş yıl düşünsenize, öyle uzun bir şey ki. Yani ben e, yani elli yıl bile insanların kalbine girebilirsem ne güzel bana. Şimdi e, keşke kamera koku alabilse şu anda var ya, çünkü demin böyle e, üzerimde sıktığım koku böyle <laughs> devam devam <laughs> sıkı sıkı.